Hepinize merhaba minik dostlarım. Yeni maceramıza katılmaya hazır mısınız? Hazırsan rengarenk vadiye doğru eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi başlayalım. Masalin adı Cesur Aslan Leo ve Kayıp Rüzgarın Peşinde. Bir varmış bir yokmuş. Masmavi gökyüzünün altında, rengarenk çiçeklerin sardığı, kuş seslerinin yankılandığı büyülü bir ormanın tam kalbinde, kocaman ama yumuşacık kalpli bir aslan yaşarmış. Adı Leo'ymuş. Leo, ormanın kralıymış ama öyle sert ve bağıran bir kral değilmiş. Her sabah uyanır, göletteki kurbağalarla sohbet eder, kelebeklerin çiçek toplamasına yardım eder, yavru tavşanlarla saklambaç oynarmış. Bir sabah Leo erkenden uyanmış. Fakat bir tuhaflık varmış. Ağaçların yaprakları kıpırdamıyor, kuşlar uçmuyor, hatta çiçeklerin bile başları eğilmiş. Gözlerini gökyüzüne çevirmiş ama bulutlar bile yerinden oynamıyormuş. Leo derin bir nefes almış ama rüzgar esmemiş. "Bu sabah bir garip, rüzgar nerede?" diye mırıldanmış. O sırada arkadaşı Sincap Toti daldan dalga atlamış, panikle. "Leo, Leo, rüzgar kaybolmuş. Çamaşırlar uçmadı, rüzgar gülü dönmedi," diye bağırmış. Ardından Fil Minto, Tavşan Lipli ve Papağan Koko da gelmiş. Hepsi aynı şeyi söylüyormuş. Rüzgar gitmişti. Leo hemen bir toplantı yapmaya karar vermiş. Ormanın ortasında büyük bir mantar ağacının etrafında tüm hayvanlar toplanmış. "Kral Leo, ne yapacağız? Rüzgar olmazsa nehir bile akmıyor gibi," demiş kaplumbağa Bibi. Leo ayağa kalkmış, gözleri kararlı bakıyormuş. "Endişelenmeyin, rüzgarı bulup onu geri getireceğim. Bu ormanda kimse yalnız kalmaz." Herkes alkışlamış. Leo sırt çantasına biraz meyve, bir harita ve en sevdiği büyüteci almış. Yolculuk başlıyormuş. İlk olarak Sessiz Vadi'ye varmış. Orası normalde yaprak hışırtıları ve dere şırıltısıyla doluymuş. Ama şimdi sessizlik. Orada yaşlı bilge bir keçi varmış. Leo selam vermiş. "Merhaba bilge keçi, rüzgar buradan geçmiş mi?" Keçi düşünmüş. "Dün gece hafif bir esinti geldi, sonra bir inilti duydum. Kuzeydeki yalnız tepelere doğru gitti sanırım." Leo teşekkür etmiş, yoluna devam etmiş. Yalnız tepeler rüzgarlı olurmuş ama şimdi hava durgunmuş. Tepedeki eski çınar ağacına tırmanmış. Orada Baykuş Osto ile karşılaşmış. "Baykuş Osto, rüzgarı gördün mü?" Osto başını sallamış.
Evet Leo, Rüzgar ağlıyordu. Bir şeyler olmuş ona. İnsan şehrine kadar uçmuş ama bir billboard'a çarpınca gücünü kaybetmiş. Sonra kırgın şekilde göl mağarasına gitti. Leo üzülmüş. Rüzgar bile incinebilir ha, diye düşünmüş. Derin bir nefes alıp mağaraya doğru yola koyulmuş. Göl mağarası sisli ve serin bir yermiş. İçeride hafif bir esinti varmış ama bu esinti hüzün taşıyormuş. Leo içeri seslenmiş. Rüzgar, Rüzgar, neredesin dostum? Derinlerden ince bir ses gelmiş. Leo mu bu? Benimle hala arkadaş mısın? Leo duygulanmış. Mağaranın en derin köşesinde incecik, şeffaf bir şekil varmış. Bu rüzgarmış ama artık çok zayıf görünüyormuş. Herkes seni bekliyor Rüzgar. Çiçekler boynunu büktü, kuşlar uçamıyor. Neden gittin? Rüzgar iç çekmiş. Şehirde bir tabelaya çarptım. İnsanlar bana bağırdı. Hiç kimse beni istemiyor sandım. Sadece sessiz kalmak istedim. Leo yaklaşmış, koca patisini uzatmış. Bak Rüzgar, bazen insanlar ne yaptıklarının farkında bile olmaz. Ama biz seni seviyoruz. Burada, ormanda sana ihtiyacımız var. Hatalar olabilir ama kalplerimiz bir. Rüzgar hafifçe titremiş. Sonra yavaşça esmeye başlamış. Hafif, sonra biraz daha güçlü. Sonra koca mağarada bir meltem dolaşmış. Hazırım Leo, haydi evimize dönelim. Leo ve Rüzgar birlikte ormana dönmüşler. Dönüşleri efsane olmuş. Ağaçlar dans etmiş, çiçekler gülümsemiş. Göletin üstünde küçük dalgalar oynamış. Hayvanlar rüzgarı alkışlarla karşılamış. O günden sonra ormanda her yıl Rüzgar Bayramı kutlanır olmuş. Herkes birbirine ne kadar değerli olduğunu hatırlatır, kimsenin kendini yalnız hissetmemesi için kucaklaşırmış. Leo ise o gün bir şeyi öğrenmiş. Bazen en güçlü olan, en derin duyguları saklayan kişidir ve gerçek cesaret başkasının kalbini onarabilmektir. Masalı beğendiyseniz World of Fun kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Neşeli günler.